Ormanların kralı aslan. Bunu herkes biliyor.
Evet.
Peki balın kralı mı ki?
Vallahi şu anda balın kralı Anzer balı, Gold balı, yine Anzer balı ile eşdeğer ve beyaz bal.
Hı hı.
Şu anda elimde.
Beyaz balı hiç duymadım. Bunun öyküsü nereden geliyor?
Şu anda vallahi bunun Artvin bölgesinden iki bin dokuz yüz rakımlık Kafkasör arısının yapmış olduğu ve insan vücuduna en iyi şekilde bütün hastalıklarda damar tıkanıklığı, varis gibi ve kalp enzimleri, akciğer, karaciğer yağlanması, böbreklerdeki taş oranları, safra kesesiyle ilgili artı vücut direncini çok ön planda tutuyor ve kanser türü şey ilk başlarda kanserojik maddelere yakalandığın andan itibaren başlarsan bu kanser şeyini de yener. Ayrıca bunlarda, e, bir de sekizli biz karışım yapıyoruz. Kendi ürünlerimiz Anzer Hı.
Ona sonra geçeceğim de. Peki bunun seri bir imalatı yok.
Bunda olmaz. Bunda sadece kış ayında olur.
Olmaz.
Ee, şu anda bize talep etsen elli yüz kilo desen biz veremeyiz. Bunun belli bir...
Birçok birçok bayda bulunmuyor zaten değil mi?
Hayır, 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 yok. Olan yerlerde de fahiş fiyatı yüksektir. Biz amacımız sağlıklı bir şekilde halkımıza en iyi şekilde hizmet vermenin ve sağlıklı bir ortamda bu insanlar olması için mücadele ediyoruz.
Peki bu balın tüketim şekli nasıl?
Bunlar sadece bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı.
Evet.
Kahvaltıda kullanılmaz mı?
Aç karnına.
Hı hı.
Kahvaltıda da kullanır. Çocuklar için çocuk gelişimi, kemik gelişimi, zeka seviyesi ve çocuksu hastalıklarda, bir de kadınlarda iç hastalıkları, rahim gibi tür yerlerde çok faydası var bunun.
Peki şöyle sorayım. Ee, bir kavanozu alan kaç ayda bu tüketmesi lazım hasta olan bir insan? Veya şeker hastaları kullanabilir mi?
Kullanabiliyor. Şeker hastalığı, e, bunu şeker hastası bir insan bunu da kullanabiliyor. Bu